Arkadaşlar bugün Mamicus'un verdiği hapishaneyle şey oynayacağız. Misafirlikten geldikten sonra şey yapacak. Hadi başlayalım. Şimdi evet arkadaşlar, bu aparatta insanları şey yapabilirim. Ay ben şuradan geçeyim. Neyse. Bu ne? Yukarıda ben şu an ne görüyorum? Neyse ya. Gideyim bari. Ha, dur arkadaşlar, bir şey yapmıyoruz. Neyse şunları bir çıkartayım. Ay. Video açık bırakmışım. Arkadaşlar. Heh. Düzeldi. Arkadaşlar bana Maya teyze ım, Legolar falan getirdi. Neyse hadi başlayalım. Burada aşırı güzel şeyler görüyorum. <laughs> Neyse çalmayayım bari. Polis de orada ışığı tahmin ediyor. Pat. Arkadaşlar benim aşırı tuvaletim geldi. Videoyu kapatmadan gideceğim. Evet. Bu da böyle dursun bari. Yanvari. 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 Ay dur. Sola bakıyor. Hı, tamam. Hadi gidip geliyorum.
Tamam. E, Zeynep burada.
Nerede?
Aha, spor parkında.
Bakayım.
Dikkatlice bakma. Gayet de iyi. Leyla'yı getirmek için yapıyorlar bence.
Bakmayın, yanlış anlayacak şimdi.
Hani Leyla? Leyla teyze?
Hı?
Hani Leyla teyze şey konuşacaktı, konuşmuyor.
Kızım numarayı
Neyse hadi başlayalım. Gideyim bari arabama. Neyse ben de. Burada elmas mı var? Ben çalayım bari. Aha, orada polis. Çalayım şu elmasları. Arkadaşlar sizde bu parça var mı? Bende var iki tane. Elmasları dökelim. Burada ne var? Altın var. Ondan sonra gösterin arkadaşlar. Birisi altınlarımı çalıyor. Geldim. Seni hapise atacağım. Gir bakalım. Aç şu kapıyı. Aç diyorum sana, aç. Ben açtım. Açamıyorum, bu kapının kolu da yok ya. Neyse açtım. Git. Kilitleyeceğim bir de kapıyı. Çevriliyordu, çeviremedim. Bakın arkadaşlar. Aç kapıyı. Açmayız. Şöyle tersinden bir bakın. Uuu, içi kapkaranlık ama kapkaranlık göstermemek için. El freni açık olmamış. Git bakalım. Gidiyorum. Amongu. Yeah. <sighs> Ben de bu bu altınların hepsini çalacağım. Mama! Aa, kasa aşağıya düşüyor. Bip. İçinde elmas var. Da da da.
Ne? Evi tersinin üstüne getirdim be. Arkadaşlar hareket yaptım ama parmağıma polise sürttüm, düz durdu. Böyle durdu. Şaka mısınız? Yani şaka mısınız oğlum? O iki tane bomba da var. İk- İkisi de gerçek logo. Bakayım bu gerçek logo mu? Değil. Lan. Ay yanlış aldım. İki tane. Lan iki tane vardı zaten. Muammer Yusuf bana vermişti. Yanlış. Beş kere mi yuttum? Hadi çalalım. Şu kapıyı da açayım. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun abi, beni niye kaçırıyorsun? Gir lan şuraya. Lan. Gizli gizli altınları çalıyor be. Şunları koyayım bari. Videoyu da durdurdum. Yine unuttum ya. Ben Orada bir araba mı görüyorum? Evet böyle. Ne yapsam acaba? Şunları düzelteyim be.
Pislik toplamış ya. Şu apadır. Şu arabayı da uzak bir yere koy. Ay, bir şu timsah bir gizli olsun. Tamam. Tamam. Hapishane ne geçiyor bu?
Bir seviyorum tuzlu, bir kere de muzlu.
İçine bakın bir. Şöyle. İçine bir girelim. Gir. Girdik. İçine hiç kimse yok. Neyse. Şarkıyı bırakayım. Yeah!
Hadi bakalım.
Hmm, biber çoğaltayım. Neyse. Evet. İşim bittiğine göre e, işime başlayabilirim. İlk önce şuraya şifresine gireyim. sıfır bir beş yüz. Tamam. Tak tak tak. Bu kapı da niye böyle açılmıyor? <laughs> Neyse, kapa. Yukarıya yeni bir şeyler inşa et. Neyse, ben polis arabama bineyim. Arkadaşlar size de gizli bir şey göstereyim mi? Git sen de. Dün dün dün. Dün dün dün. Gizli yerini böyle bir şey. Neyse hadi bak. Hı, açalım. Hı, açayım bari. Hmm, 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 hmm.
Ben artık böyle bir bacaklıyım. Yeah. Bana binin. Hadi. Evet arkadaşlar, şu an arabanın içine bineceğiz. Binelim arkadaşlar. Şimdi bineceğiz ama. Dur binelim. Evet arkadaşlar, biniyoruz. Evet. Şimdi üstüne kapatıyoruz. Oo. Evet arkadaşlar, bindik. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar telefonu insan olarak kullanacağım. Evet. Yani ben hırsız olacağım. Neyse. Sen de inme, çıkarttım. Teşekkür ederim. Dur, ekrana bir şey oldu. Neyse olsun. Tamam, güzel. <laughs> Şimdi ben hırsızın gözünden olacağım. Sonra hırsız dıştan da gösterebilirim. Hadi ben de şuradan gideyim. <gasps> Orada ne gördüm? Koştum hemen. Hmm. Hmm. Gideyim bari arabama bineyim. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Koşuyorum. Hmm, arabama geldim, arabam. Şu kasada. Bir şeyler yapayım. Korktum, bunu bırakayım buraya. Ben de buraya gireyim bir. Yine elektrikler kesildi. Ha. Boing. Hemen arabama binmem lazım. Hop. Arkadaşlar siz bunu şey olarak izleyin, yan telefon. Biraz öne geldim ya.
Heh, nereye geldim ya? Neyse kontrolüm kayboldu. Ay kontrolüm gitti, yine çarptım. Yine geldim. Abi yine çarpıyordum. Oh çarptım. Lan polisin kafasına düşmüş. Benim kafama oldu. Hmm. Neyse ki. Her şey kafama dökülmüş. Biraz daha dökülsün bari. Hmm. O sırada içindeki elmas. Ay benim. Ay beni düşürmeyin. Beni düşürmeyin. Beni düşürmeyin. Hayır. Dong.